Selam arkadaşlar. Söz verdiğim gibi bugün Ergün bizimle beraber. Ee, şöyle bir yorum vardı, ona çok güldüm. Ee, Zeynep, bıktık artık omuzla kafa görmekten. Ne olur biraz dışarılara çık. Ne olur biraz dışarılarda, parklarda, bahçelerde geziyorsunuz ama bugün konumuz çok önemli arkadaşlar. Bugün konumuz çok önemli ve böyle parklarda, bahçelerde gezerek bunu çekemem. Şimdi ama söz veriyorum, bugün e, göçmenlik konuşacağız.
Evet.
Sonra emlak konuşacağız. Ama ondan sonra sizi Niagara'ya götüreceğim. Buna da söz <laughs> veriyorum. Bir sonraki hafta Niagara'ya gideceğiz beraber. Şimdi bugün Ergün benimle beraber. Ee, çok teşekkür ederim zaman ayırdığın için ve geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, Ergün yirmi küsür senedir, yirmi üç senedir galiba Kanada'da ve on beş on beş yıl plus, on beş yılın üstünde bu işi yapıyor.
Yaklaşık.
Ee, birazcık bugün sorularınız geldi. Hem buradan çok güzel sorular sordunuz. Hem e, sosyal medyadan çok güzel sorular geldi, Instagram'dan. Onun için teşekkür ederim. Şimdi birazcık o soruların üstesinden, üstünden gideceğiz e, Ergün'le birlikte. Ee, Ergün'cüm sen birazcık kendini tanıtır mısın? Ve bugün nelerden konuşacağız? Şöyle küçücük bir özet yapar mısın?
Ben öncelikle hem sana hem de takipçilerinize teşekkür ediyorum. <laughs> Bizleri izledikleri için.
Biz teşekkür ederiz.
<laughs> Şimdi e, ben Kanada'da göçmenlik danışmanlığı ve aynı zamanda emlak danışmanlığı lisanslarına sahibim. Göçmenlik danışmanlığı bünyesinde de aynı zamanda öğrenci danışmanlığı da yapabilmekteyim. Bunların tamamını lisanslı olarak Kanada'da gerçekleştiriyorum. E, göçmenlik üzerine de senin söylediğin üzere yaklaşık bir on beş on altı yıllık bir tecrübem var. Emlak içinde biraz yeni sayılırım. beş altı yıllık bir tecrübem var. Ee, ama uzun zamandır bu işlerle haşır neşir vaziyetindeyiz göçmenliğe bağlı olarak.
Süper. Ben doğru kanalı bulduğumu biliyordum zaten.
Ee, ve şu anda evet, yani
En doğru adamı getirdim buraya.
teşekkürler.
<laughs>
Yani e, genelde de zaten buraya gelen insanlara bu alanda yardıma ihtiyaçları oluyor ve biz de yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Peki bugün biz nelerden bahsedeceğiz?
Şimdi Türkiye'nin, evet, genel hatlarıyla.
Hani konuştuk ya bu videoyu çekmeden önce. Şunlar şu, çünkü çok uzatamayız. Yani burayı böyle e, saatlerce meşgul edemem. Ne sizi o kadar meşgul edebilirim. Öyle bir vaktimiz yok. YouTube'da bana öyle bir izin vermez zaten. Ama böyle çok basit hatlarla, yani aslında Türkiye'deki profile uygun olan gelme şekilleri ne?
Aslında bu daha doğru olur dediğin gibi. Çünkü aksi takdirde biz göçmenliği anlatmaya kalksak e, saatler gerekecek. Bunlar hepsi farklı programlar ve farklı farklı detaylar içeriyor. E, senin de dediğin gibi yani Türkiye profiline en uygun olarak benim kafamda e, düşündüğüm, tahmin ediyorum Express Entry birinci sırada yer alacak. Buna bağlı olarak da Express Entry puanlamasına uyamayan ama ekonomik durumu iyi olan arkadaşlar için de belki Startup Visa dediğimiz e, Investor grubu olarak da adlandırılan bir grup var.
Tamam, süper.
Ondan bahsedebiliriz. E, bunları biraz detaylı olarak açarız ve aynı zamanda evet öğrenciler, ya da çalışma iznine sahip insanlar geçici olarak.
Bir de öğrenciler var.
Bunlardan genel olarak genel hatlarıyla bahsedebilirim. İstiyorsan ben genel olarak yüzeysel olarak göçmenlik hakkında da bir e, detay giriş yapabilirim istersen.
Şeyden başlayabiliriz bence. Yani P- PR, Permanent Resident almak. Yani Express Entry ile gelmek. Yani o puanlamalar falan, hani benim dört sene önce uğraştırmışlar bunlar.
Evet. Evet.
<laughs> Şimdi unuttum, sen bana bir hatırlat onları. Yani şöyle baştan sona nasıl oluyor bu puan işleri? Şu anda nasıl ilerliyor?
Evet.
Ee, birazcık ondan bahsedelim. Birazcık öğrenciden bahsedelim. Bir de bu startup'tan, hani benim cebimde param var, hadi ben geleyim Kanada'ya diyenlerden bahsedelim bir de. Hani onlara yardımcı olalım.
Tamam. Şimdi e, Permanent Residency alabilmek için Kanada'da e, belli bir puanlamaya sahip olmanız gerekiyor. Bu hatta bu yatırımcı dediğimiz investor grubu için de geçerli ama onlarda mesela dil kriterleri, yaş kriterlerinden ziyade iş tecrübeleri ve ekonomik gücü ön plana geliyor. Onlardan fazla puan alıyorlar. Express Entry dediğimiz grup içerisinde de özellikle Kanada'da skill worker dediğimiz ve insanların da genel olarak bildiği nitelikli vasıflı çalışma çalışan grup diyelim. Ve aynı zamanda Kanada'da çalışmış grup varsa Canadian Experience Group ve e, trade dediğimiz özellikle işte e, el zanaatları diyebileceğim ya da bu alanda işte e, sertifikalı insanların buraya gelmesi kolay.
Hı hı. Ya sanatçılar falan mı? Ressamlar, sanatçı.
Sanatçı değil de zanaat. E, yani mesela mobilya, elektrik, e, işte plumber, plumber Türkçesi musluk ve benzeri mesela bu tip zanaat uzmanlarının gelip mesela değişik eyaletlerde göçmen olabilme imkanları var.
Ha. Tamam. Muslukçu.
Bunların puanlamaları düşük ama İngilizce bilme zorunlulukları var.
Tamam.
Şimdi Express Entry içerisine girecek arkadaşlar, yani bu gruptan başvurmak isteyenler kendi işlerinde işte Federal Skilled Worker bir, ikincisi Federal, Federal Skilled Trade Workers.
Bence Ergün şöyle şey yapalım. Yani bir işin var, mesleğin var, tecrüben var, İngilizce düzeyin var, değil mi?
Evet. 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 O zaman evet.
Aile statün var, işte küçük çocuğun var. Mesela bunlar puana etkisi olan şeyler, değil mi?
Ee, aile pek etki etmiyor da eşin öz, eşin eğitim durumu yapabiliyor. Yani çocuklu olmak bir bir avantaj bir avantaj sağlamıyor.
Mesela küçük çocuğun varsa sana bir avantaj sağlamıyor mu?
Hiçbir avantaj
En çok neyin? E, experience'ın.
Birincil kıstas göç, yani Express Entry'deki birincil kıstas dildir. İngilizce İngilizce seviyedir.
Tamam. Arkadaşlar İngilizceyi bileceğiz bir kere. Siz Express Entry ile gelmek istiyorsanız İngilizce bir kere e, must.
İngilizcesi e, must. Yani mutlak olmak zorunda.
Mutlaka olmak zorunda.
Bunların içerisinde özellikle e, skill worker dediğimiz grupta ise bu yani Türkiye avarajında düşün, nitelikli vasıflı dediğimiz insanlar İngilizce'de normalin üstünde iyi olmak zorundalar.
Yetenekli çalışanlar yani. Heh.
Yani bizim I E L T S'ten beklentimiz yedi gibi olması lazım.
Tamam. Bak ne söyleyeceğim. Ee, diyelim ki İngilizce konusu, sen bana çok güzel bir şey söyledin. İngilizce konusu diyelim ki yeterli değil. Yani yeterli İngilizce yok. Adam nitelikli çalışan veya adam insan evladı, yani adam ya da kadın.
Evet. Evet.
Nitelikli çalışan ama e, şey yok. Yani yeteri kadar İngilizce yok.
Puanı yok.
O zaman sen bana çok güzel bir şey söyledin. Öğrenci olarak gelip
Evet. Burada mesela e, öğrenci ya da çalışma vizesiyle, yani geçici vizeyle buraya gelip burada bir sertifika programı, Kanada hükümetinin belirlemiş olduğu Designated Learning Institution dediğimiz Kanada hükümetinin belirlediği, yani normalin üstünde gerçekten akademi olarak kabul edilen kolej ya da üniversitelerden bir diploma alırsanız bu puanlamanıza etki veriyor.
ekstra puan katıyor.
Yani normalde puanınız yetmezken siz puanınızı yukarı taşımış oluyorsunuz. Bu sebeple de göçmen olabiliyorsunuz. Yani P R alıyorsunuz.
Tamam. Süper.
Bir de ben buraya gelmişken şeyi de değinmek istiyorum. Yani Express Entry'ye başvurduğunuzda havuza girmek o kadar zor değil. Yani Türkiye'de bir üniversite bitirdiyseniz ve az çok biraz İngilizceniz varsa siz havuza girebilirsiniz.
Hı.
Ama bu kabul olacaksınız anlamına gelmiyor.
Tamam. Çok önemli.
Türkiye'de genel olarak bir yanılgı var. Yani havuza giren insanların kabul olma ihtimali varmış gibi. Şimdi havuza giren insanların puanı yeterli olanların kabul olma durumu söz konusu. Her havuza girenin kabul olma ihtimali e, çok az.
Hı hı. Tamam.
Mesela ortalama yüz binin üzerinde başvuru vardır Kanada hükümetinin her ay. Bunları sadece beş bin kişisini alır yaklaşık olarak.
Tamam. Her ay mı dedin, yıl mı dedin?
Bu beş bin kişiyi de her ay, her ay yüz binin üzerinde değerlendirmeye girer.
Her ay yüz bin. Tamam.
Yani bunlar belki uzun süreli bekleyenler de olabilir ama her ay Kanada hükümeti yaklaşık olarak beş bin kişiyi seçer.
Tamam.
Bu beş bin kişiyi de çan eğrisi şeklinde olur bu.
Tamam.
En tepedekileri seçer. O yüzden de bu en alt limiti olarak biz üç yüz belirlersek şu andaki limit dört yüz yetmiş bir.
Tamam. Tamam.
Yani aslında üç yüz bile girip
üç yüz bile havuza giriyor. Ama dört yüz yetmiş olman lazım ki sen o ilk beş yüz, beş bin, ilk beş bin kişinin içinde olasın.
kabul edilebilirsin. Yani beş bin, yani iş, iş içinde olasın. Biz beş bini farazi söyledik.
Tamam.
Bu rakamlar değişebiliyor ama yaklaşık beş bin kişiyi Kanada hükümeti her ay alıyor.
Tamam.
Şimdi bu puanlama da e, yani son bir senedir dört yüz kırkların altına neredeyse düşmedi. Yani siz dört yüz kırk puanın altındaysanız zaten havuzda bir yıl kalıyorsunuz.
Tamam.
Bir yıl sonra havuzdan elenmiş oluyorsunuz. Düşüyorsunuz, tekrar başvurmanız gerekiyor. Ama dört yüz kırkın altındaysanız başvurmanızın da pek bir mantığı yok. Çünkü kabul olma ihtimaliniz neredeyse sıfır. Yani çok ekstrem bir şey olacak ki bu puanlama düşecek dünya genelinde.
Tamam.
Ee, ama şu andaki ortalama genelde dört yüz altmış dört yüz yetmiş arasında gidiyor. Yani siz dört yüz altmış dört yüz yetmişi yakalayabilmek için Türkiye standartlarında eğitim ve dil tecrübeniz sizi ortalama dört yüz dört yüz otuz seviyesine getiriyor. Türkiye standartları böyle şu anda. Bu ne demek?
Tamam.
İngilizce biliyorsunuz ve seviyeniz I E L T S'te yaklaşık olarak altı yedi.
Tamam.
Üniversite mezunusunuz ve yaş grubu olarak da yirmi ile yirmi dokuz yaş grubu arasındasınız.
Tamam. Bunlar hakikaten.
Maksimum puan alıyorsunuz ve minimum üç yıllık iş tecrübesine sahipsiniz.
Tamam.
Bu yaklaşık dört yüz dört yüz otuz aralığına geliyor. Kişilerin dil durumu, dil özelliğine bağlı.
Bu çok önemli. Tamam.
dört yüz otuzla Express Entry'de kabul alabilme imkanınız neredeyse yok. Yani o yüzden bazı arkadaşlar başvurularını yapıyorlar ve boşuna biraz masraf da yapıyorlar ya da bir takım agency'lere ücretler ödüyorlar.
Tamam.
Ödemeleri boşuna oluyor çünkü bir umut peşinde koşuyorlar ama olmaz. Yani o insanlar e, D R A W dediğimiz, yani bu Comprehensive Ranking System'deki Kanada hükümetinin belirlediği C R S olarak geçiyor.
Tamam.
Buradaki puanlamaya bakmaları gerekiyor. Yani her ay bu puanlama nasıl değişiyor? Bu puanlamaya bağlı olarak da eğer bakarsanız yani e, son dönemde dediğim gibi dört yüz kırkın altına düşmedi. dört yüz kırkın altındaysanız havuzda durup eğlenirsiniz.
Peki nasıl yükselteceğiz bu dört yüz kırkı?
O arada az önce bahsettiğim gibi mesela Türkiye şey Kanada'ya geçici olarak gelebilirsiniz. Öğrenci olarak burada bulunduğunuz süre içerisinde,
Yani bir yatırım yapmak lazım. Çünkü öğrenci olarak gelmek demek para harcamak demek.
yani bu en ucuz, en, en, en ucuz haliyle göçmen olabilmenin yollarından biri.
Tamam. Tamam. Tamam.
Öğrenci olarak gelebilirsiniz. Geçici e, işçi olarak buraya gelebilirsiniz.
Tamam.
Burada öğrenci ya da geçici işçi olarak kaldığınız süre içerisinde size puan kazandırır ve aynı zamanda İngilizce seviyenizi yükseltmiş olursunuz bu süreçte.
Tamam.
Çünkü İngilizce birincil kıstas. Yani göçmen olabilmenin birincil kıstası İngilizce. İngilizceniz ne kadar iyiyse alacağınız puan katlanarak çoğalıyor.
Tamam.
İşte Kanada'da alacağınız bir diploma, örnek vereyim mesela. Ee, Bir kolejden, herhangi bir kolejden bir, herhangi dediğim bu Designated Learning Institution bünyesindeki herhangi bir kolejden siz bir sertifika programı alırsanız bir yıllık ya da iki yıllık, bir yıllık alırsanız maksimum eğer İngilizceniz çok iyiyse elli puan alabiliyorsunuz.
Hı hı.
İki yıllık bir kolejden mezun olursanız ve İngilizceniz çok iyiyse yüz puan alıyorsunuz ekstra.
Tamam.
Yani dört yüz dört yüz otuz bandına bir anda yüz puan boost yapıyorsunuz.
dört yüz beş yüz küsüre çıkarmış oluyorsun.
beş ve e, ilk draw dediğimiz ilk seçimde o çan eğrisinin en tepesindesiniz.
Çıkacaksın. Tamam, en tepesindesin.
Yani bu noktada da bu iyi bir geçiş. Buna biz Pathway to Canada diyoruz. Yani sırayla yapılabilecek ve bir yol haritası çıkartmanız gerekeceksiniz.
Hı hı. Aşamalı bir yol haritası bu yani.
Evet.
Öğrenci olarak geldim. Ondan sonra e, puanımı yükselttim. Sonra e, göçmenlik için başvurdum.
Göçmenliğe başladım.
Yani burada kalmak için başvurdum. Bir de öğrenciler burada çalışabiliyorlar değil mi?
Evet.
Öğrenci olarak geldiğin zaman aynı anda çalışabiliyorsun değil mi?
Ee, bütün öğrenciler değil. Dil okulu için gelecek arkadaşlar ne yazık ki puan alamazlar. Onu bilmeleri lazım.
Çalışamaz. Tamam.
Ee, diploma ya da sertifika programı için normal kolej ya da üniversitelere giden insanlar puan alır. Minimum sekiz aylık bir eğitim, yani bir yıllık bir eğitim almaları gerekir.
Tamam.
Buradan e, bir yıllık olanlar genelde bir yıllık çalışma izni eğitim sonrasında alabilme ihtimalleri var.
Tamam.
İki yıllıklar da genelde maksimum üç yıllık bir Postgraduate Work Permit dediğimiz bir çalışma izni alabiliyor.
Çalışma izni alıyorlar.
Zaten iki yıl okuldaysanız, üç yılda çalışma izniniz süresi içerisinde siz zaten puanınızı yükseltmiş oluyorsunuz yetmese bile.
Tamam.
Biraz garanti olmuş oluyor. Yani iki yıllık bir okul, üç yıllık çalışma süreci sizin zaten beş yıldır burada kalabilme şeyinizi garanti almış oluyor ve bu süre içerisinde de siz e, puanlamayı fazlasıyla yakalamış olacağınız kanaatindeyim.
Evet.
Yani üniversite mezunuysanız Türkiye'de.
Evet. Böyle gelen beş tane arkadaş sayabilirim sana direkt.
Evet.
Yani beraber mesela Rogers'ta beraber çalıştığımız beş tane arkadaş sayabilirim direkt sana farklı farklı departmanlarda ve aynen bu yolla farklı farklı ülkelerden, sadece Türkiye'den değil yani ben, bunların hiçbiri Türk değil bu arada. Ama farklı farklı ülkelerden aynı yolla gelmiş beş tane arkadaşım var mesela şu anda.
Değişik ülkeler. Ya
Yani öğrenci olarak gelip iki sene burada o puanı yükseltip ondan sonra üç senelik çalışma izni alıp ondan sonra puanı yükseltip e, göçmenlik başvurusu yaparak burada kalan.
bu arada şeyi de atlamak istemiyorum. Öğrencilik dönemi içerisinde de maksimum yirmi saat çalışabilme izniniz var.
Tamam.
Yani full time öğrenciyseniz.
Tamam. Dil okulundan bahsetmiyoruz.
on, on dil okulları olmaz.
Yine diploma veya sertifika programlarından, üniversitelerden veya kolejlerden bahsediyoruz.
Evet. Evet.
Tamam.
Yani bu noktada e, bazı arkadaşlar yanılgıya düşüyor ya da yanıltılıyorlar. Dil okullarıyla gelip burada puan da alamazsınız. Yani burada isterseniz üç yıl ya da beş yıl dil okuluna, evet üç ya da beş yıl dil okuluna gidin ama puan alamazsınız.
Bu da çok önemli bir nokta. Boşu boşuna paramızı harcamayalım. Evet. Tamam.
Yani o engellenmiş sertifika ya da diploma programı olmak zorunda. Bunlar şu demek değil yani illa üniversite düzeyinde bir e, programdan bahsetmiyorum. Yani mesela e, ör, şey, çocuk e, eğitim öncesi çocuk bakıcılığı da bir programdır.
Tamam.
Yani bunlar illa mühendis olmak zorunda değil.
Puan veren bir program. Hı. Bu da puan veren bir program.
Evet, ondan sonra e, hasta bakıcılık, ondan sonra e, ne bileyim kliniklerde asistan görevi, asistan görevlisi ya da diş teknisyeni, elektrik teknisyeni gibi programların hepsi bu e, size puan kazandırır.
Tamam. Tamam.
Şayet okul Designated Learning Institution'sa.
Tamam. Süper. Bir de e, şu iki yüz elli bin dolarlık uzman soru <laughs> iki yüz elli bin dolarlık uzman sorumuz.
Invest. Evet. <laughs> Şimdi evet.
<laughs> Bir de ondan bahseder misin?
Evet. Şimdi Türkiye'de bazen bu puanlamaya uymuyor ama insanlar diyor ekonomik olarak durumum iyi. Bu durumda yaş sınırı ortadan kalkmış oluyor.
Tamam.
Çünkü Express Entry'de e, tecrübe, yaş ve dil e, en önemli kriterler. Buna eğitim de dahil etmemiz gerekiyor. İşte eğitim, yaş, dil ve tecrübe.
Tamam.
Ama e, bazı insanlar bunda bir eksiklik görebiliyorlar. İşte özellikle yaşa bağlı olarak. Ben profesyonel iş hayatında yaşıyorum. İngilizcem de yeterli bir seviyede ama e, kalkıp I E L T S'ten ben yedi alamam.
Hı hı. Hı hı.
Ya da ne bileyim işte bu oku, okuma ve eğitim şeylerine gidemem ama benim ekonomik durumum iyi, Kanada'ya gelmek istiyorum ailemle derlerse.
Evet.
Bu insanlar için de şu anda mesela kafama en uygun olan program ve de Türkiye standartlarına en uygun olan Startup dediğimiz bir program var. Bu startup'ta genelde insanlar işte kulaktan duyma olarak işte bildikleri bu melek yatırımcılar dedikleri ya da kuluçka süreci olarak adlandırılan bir şey var.
Hı.
Buna da biz şu şekilde yardımcı olabiliriz. Ee, insanlara burada uygun olabilecekleri bir iş yeriyle match edip, ama bunun temel kriterleri birinci öncelik minimum beş düzeyinde bir İngilizceye sahip olmak zorundalar.
Tamam.
Ve minimum e, yok, bu CELPIP'tir.
I E L T S beş değil mi?
Yani daha da düşük.
Self.
dört dört yani dört buçuk civarı bir I E L T S'ten bahsediyoruz.
I E L T S'e denk gelir. Tamam.
E, dört beş I E L T S diyelim. Bunlar çünkü dört farklı bölümde farklılaşabiliyor. Şu anda aklımda değil onların özellikle detayları.
Tamam.
beşin üzerinde bir İngilizce seviyesine sahipseniz ve iki yüz elli bin Kanada doları bir mal varlığına sahipseniz ve aynı zamanda bir iş tecrübesine, profesyonel bir iş tecrübesine yönetici olarak sahipseniz, startup grubundan da buraya yatırımcı dediğimiz, eskiden de yatırımcı olarak adlandırılan farklı gruplar vardı, onlar kaldırıldı.
Tamam.
Bu programdan gelebilirsiniz göçmen olarak.
Tamam. Ee, Ergüncüm çok teşekkür ederim. Bir şey benim aklımda var. Bu sorulardan bir tanesiydi bu. Ee, emlak alsak biz. Burada geldim. Benim param var. Ben bir tane ev aldım. Böylece Kanada'da benim oturma avantajım olur mu?
E, Genelde böyle bir kanaat var ama ne yazık ki bu doğru bir bilgi değil.
Tamam.
Çünkü Kanada hükümeti ekonomik güce bağlı olarak insanları buraya kabul etmiyor.
Tamam.
Yani milyonlarca dolar paranız olabilir ama az önce de bahsettiğim gibi yani yatırımcı da olsanız belli bir puan kriterleri getiriyor ve yasaların belirlemiş olduğu bir takım niteliklere uygunluğunuz ön planda olması lazım.
Tamam.
Bu durumda da gayrimenkul olarak burada bir e, oturuma sahip olamazsınız. Bu sadece sizin iyi niyetinizi gösterebilir. Yani Kanada'da yaşama isteğinizi gösterir ama kat'i surette kabul için bir etkisi yok.
Evet. Tamam.
Yani şey de mesela az önce sorduğumuz yani aile olmak, çocuk olması da mesela bir etki teşvik.
O da bir şey değil.
Sadece eşlerin e, eğitim düzeyi ya da iş tecrübeleri ufak puan et, puanlamada etki ya da değiş.
Çalışma işte Tamam. Minik minik oynatıyor.
Evet.
Tamam. Ee, şeyi e, emlak almak, yani ben yurt dışında yaşayacağım, burada yaşama gibi bir niyetim yok ama emlak almak istiyorum konusu var ama onu emlak konusuyla beraber işleyeceğiz haftaya. Ee, çünkü şu anda onun konusu değil ama şunu biliyoruz ki burada ev almak sizin burada kalmanız için bir e, unsur teşkil etmiyor. Bunu öğrenmiş olduk. Ben de bunu merak ediyordum bu arada. <laughs> Bilmiyordum yani. Ee, Ergün çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Zaman ayırdın.
Ben teşekkür ederim.
Ne kadar yoğun olduğunu biliyorum. Buraya nasıl zorluklarla geldiğini biliyorum.
Çok.
Ee, çok teşekkür ederim zaman ayırdığın için.
Ben teşekkür ederim.
Çok sev- çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Beğendiğiniz e, zamanda lütfen beğenirseniz lütfen e, kanala abone olun. Bunu söylemem gerekiyormuş. Ben bunu hiç söylemedim. Abone olun kanala. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Haftaya görüşmek üzere. Bye.
İyi günler.